Ben bir hüzün iklimindeyim şimdi. Özlem yağmurlarıyla yıkanasım var. Gülüşünün baharından mahrum etme sen beni. Bilesin ki gözlerine gömülesim var. Söylesene ey su perisi, sensiz yaşamak yaşamak mıdır? Görmemek doyasıya dünya gözüyle. İnsan vurulunca ölmez ki sade. Sen yoksan hikayemde, benim de ölesim var. Sanki bir üveyik kanadındayım, göğe kanat çırpıyor ruhum. Uzaksa da yollar, sarp kayalar ve dağlar, yine de sana gelesim var. Her estiğinde badı sabah, sen bekleme fermanı, aç pencereni sevgili. Öyle böyle değil inan, tez seni göresim var.